Yani şimdi bu durumda olsanız girer miydiniz? Yani kesinlikle bir araç anca gidiyor. Evet, biz buradan sola döneceğiz arkadaşlar. Şurada bir giriş mi var? Ne var? Şimdi böyle ışık tutuyorum bununla. Şimdi ben yatıyorum arkadaşlar. Saat neredeyse 3'e gelecek. Bir iki lokma bir şey atıştırırım. Yatacağım. Sabah gündüz gözüyle burayı çekip bir de buranın çıkışını çekeceğim sizin için. Bakalım nasıl bir yermiş. Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, sabah oldu. Aslında uyumam lazım. Saat daha 8.30 falan. 3'te yattım. 5.30-6 saat anca uyumuşum ama yetmedi. Telefonla uyandırdılar. Yani gruptan, kanaldan bir arkadaş uyandırdı sağ olsun. Bir daha da uyuyamadım. Erken de uyandırdı. Şimdi size hayatta bu işi yaparsanız tecrübe etmeniz gereken çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Aşağı ineceğim, hem etrafı göstereceğim. Bu gerçekten çok önemli. Burayı çok dikkatli izleyin. Sizin için çok önemli. Bu işi bilen bir şoförle bunu hesaplayamayan şoför arasındaki farkı göstereceğim size şimdi. Bulunduğumuz yer şöyle bir yer arkadaşlar. Kiraz ağaçları var. Şimdi arkadaşlar şöyle görüyorsunuz, benim araç gölgede. Şimdi size göstereceğim şey önemli. Akşam aracı bir yere boşalttınız diyelim arkadaşlar. Bir parka çektiniz, yatacaksınız. Parka çekip yatacağınızda neye dikkat etmeniz lazım? Şimdi size onu göstereceğim hemen. Çok önemli. Şimdi ön kameraya geçelim, gösterelim. Şimdi arkadaşlar akşam gelip yatarken eğer güneşin şöyle havada görüyorsunuz, güneşin doğuş yerini hesaplamazsanız sabah aracınızın böyle alnı kabağına güneş vurur. Arabanın içinde hararet geçirirsiniz. Ben akşam yatarken arabanın güneşin sabah doğuş istikametini hesaplayıp ona göre yattım. Bakın şimdi benim aracım ne kadar gölgede ve arabanın içi serin. Şimdi böyle iki şeyden faydalanıyorsunuz. Bir, bu aracın gölgesinden, serininden faydalanıyorsunuz. Artı güneş sabah arkadan vuruyor ve aracın çekeri. Şu an burası gayet serin ve güzel. Yani gayet güzel ve serin burası. Gördüğünüz gibi.
Gölgeden faydalanıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli sizin için. Sabahın 8'inde arabanın içinde hararetle uyanmak var. Bir de serin serin uyumak var. Benim şu an serinlikle alakalı bir sıkıntım yok. Çok iyi. Bunu deneyin yani arkadaşlar. Güneşin yönünü hesaplayabiliyorsanız sabah uyandığınızda, yani uyanmak istemediğiniz saatte güneşin sizi uyandırmaması için güneşi arkadan alın arkadaşlar. Aracınızı o şekilde park edin. Böylece serin serin yatabilirsiniz. Etrafı biraz daha göstereceğim size. Gördüğünüz gibi dalında meyveler var. Bak. Güzelmiş. Dalından taze taze bir tane göz hakkı kopardım. Biz akşam şu ormanların içinden geldik. Kuş seslerine bakın. Çok güzel. Şimdi kahvaltı yapmam lazım. Bugün canım haşlanmış yumurta istiyor. Yumurta haşlayıp peynirle beraber yiyeceğiz. Güneş tepeden vurmaya başladığında sıcak bize de gelecek. O zaman da artık kendimizi şu ağaçların gölgesine açacağız. Yapacak bir şey yok. Yumurta haşlama diye başladığımız kahvaltıya maalesef kavurma yapmaya karar verdik. Üstüne de yumurta kıracağım. Kavurmalı yumurtaya karar verdim. Kesmeyecek bizi çünkü haşlanmış yumurta.
Sağa gidin.
Şimdi arkadaşlar tam giriş çekecektim, unuttum. Akşam geldiğimiz o sıkıntılı yolların az ilerisinde böyle şehir merkezlerinden geçiyorum. En azından şehir merkezlerinde görün istedim. Hep otobanda gitmiyoruz sonuçta. Dayı, ben telefona bakarken sen selektör yaptın ama niye yaptın acaba? Sıkıntı mı var ileride?
Yollar gerçekten dar arkadaşlar. Evler ve doğa da o kadar güzel. Yani diyemezsiniz, biri gözünü kapatsa doğa harikası yani. Ben Karadeniz'de de gördüm böyle doğa harikası ama burası sadece böyle dağlardan akan akarsuları eksik. Karadeniz'de bolca da akarsu var. Burada bir o eksik ama yapılar çok daha düzenli, temiz ve güzel. Burada radar var her tarafta. Köy giriş çıkışlarında 30 ve 40 kilometre hız sınırı var. O yüzden herkes yavaş gidiyor arkadaşlar. Şöyle biz de. Şimdi normalde boşalttığım yerde <clears throat> kalabilirdim aslında ama hem tuvalet sorunu var, hem aracımda fazla yiyecek bir şey yok. Yiyecek sorunu var. Baktım hemen 5-6 kilometre ileride hem McDonald's hem park alanı hem market, yani en azından benzinliğin marketi, hepsi var. O yüzden oraya gideceğim arkadaşlar. Pauzama orada devam edeceğim. Çünkü bugün burada kalacağım. Sabaha karşı falan çıkarım herhalde yola ya da sabah çıkarım. Ama bu gece kalacağım kesin. O yüzden daha düzgün bir yerde kalmak istedim ve gideceğim adres belli. Frankfurt Havalimanı'na gideceğim. Frankfurt Havalimanı'na giden yolun üzerindeki, yani buradan geçiyor. Bana en yakın parkı buldum. Nas yolumun üzerinde, ters istikamette olmadığı için. Bakın radar var sağda bu arada. Biz burası 30 da olabilir, 50 de olabilir. Tabelaya dikkat etmedim. Bakın sağdaki direkt radar arkadaşlar. 40 kilometre. Karşıda bir kilise. Burası işte Almanya'daki daha çok çiftçi kesiminin, yani köylü kesiminin bulunduğu yerler. Hani hesap edin, adamların köyleri böyle. Yani mouse hazır radar var. O yüzden yavaşça gidiyorum. Daha net görebilmeniz için. Zaten yerlerde pislik falan görmenize de hiç ihtimal yok. Böyle bir yerlere durup da gezmek de isterdim ama hava çok sıcak.
Yani ben biliyorum zaten de size en azından göstermek isterdim. Böyle ağır ağır hem radara kısılmadan. Buradan düz veriyor. Buradan düz. Evet. Ama bu tekerlek izleri vardı yerde çok fazla. Uyuz oldum, acaba dedim sağdan mı döneceğiz ama yok. Düz devam ediyoruz. Bugün haftanın son günü. Cuma bugün günlerden. Artık bugün akşam zaten şu an burada saat 1.30. İşte 4 gibi falan paydoslar başlar. Herkes paydos eder. Önce alışverişe giderler. Doldururlar bir bagaj dolusu. Öyle bizim gibi iki çantayla almıyorlar arkadaşlar. Haftalık alıyorlar. Ama içeceğini, yiyeceğini kasa kasa dolduruyorlar bir bagaj dolusu. Cumartesi günleri eğlence günleri. Eğlenecek gençler eğlenmeye gider. İşte aileler nereye istiyorsa oraya gider. Pazar günü tamamen familya günü. Her yer kapalı aşağı yukarı. Ailecek aktivite yaparlar. Çünkü öyle bizimkisiler gibi marketler, AVM'ler falanlar filanlar açık değil arkadaşlar. Adamlar öyle sistem yapmışlar ki pazar günü hem o çalışan AVM'deki ve bu tür yerdeki personelin de bir ailesinin olduğunu düşünerek onlara pazar günü istirahat vermek için her tarafı kapatmışlar. Hem de hem cumartesi hem pazar herkes eğlenceye falan kaçmasın. Anne baba aile hep beraber bir vakit geçirsin diye familya günü olarak her yer kapalı, ailecek insanlar bir şeyler yapıyorlar. Daha önceki videolarda bazen denk geldi gösterdim. İşte çilek tarlalarına gidiyorlar. Beraber çilek toplamaya gidiyorlar. Bisiklet gezmelerine gidiyorlar ailecek. İşte ne bileyim at binmeye gidiyorlar. Böyle değişik değişik şeyler. Bu güzel görüntülerle sizi baş başa bırakayım.